Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Duffy. Bugün efsane videoyla karşınızdayım. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet, ilk partta karşınızdayım. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Şöyle madenimize geçelim. Bugün konumuz gerçekten çok önemli. Uzun zamandır bekleyen kişiler vardı zaten. Yan base'deyim, hemen konuya ufaktan geçeceğim. Lan ne yapıyorsun manyak? Hemen kıralım şöyle. Ya da kırmasam. Bir tur keseyim. Tam puan alalım arkadaşlar. Oh, uçuyor maşallah. Tamam. Hemen kırdım. Çok lagı var ya bu arkadaşın. Her neyse, eledim şöyle. Evet, bugün sizlere puan kasma taktiklerini vereceğim. Ya tabii ki de hepsini bir videoya sığdıramam fakat ufak ufak anlatmaya çalışacağım her videoda. Belki bu videonun ikinci videosunu da çekebilirim yakın zamanda. Buraya gelmişken bari bunu da eleyelim, öyle geçeyim konuya. Bir türlü geçemedim ama bunu bir kesmem lazım. Uçuralım seni şöyle. Aynen. Hemen kıralım. Hop. Gel bakalım. Alacak mı beni? Alamaz. Aldım aldım, tamam. Evet, öncelikle benim yaptığım gibi şey girmeyin. Soloya sakın girmeyin. Puan kasmak istiyorsanız öncelikle bir arkadaş edinmeniz lazım. Hani arkadaşlarınızın olması lazım. Ve bunlar size yardım etmesi lazım bu arkadaşlarınızın. Adamların canlarını azaltmaları lazım. Ya zaten bu mantığı biliyorsunuz az çok. Hani killleri falan full salmaları lazım. Benim trollüyor lan bu, ne yapıyor? Tam dokundurmadan aldık şöyle. Kırayım hemen. Eledik seni de şöyle. Bu videoda öyle klasik taktiklerden bahsetmeyeceğim. Hani yok 12 demir alacaksın, ondan sonra elma falan alacaksın, sonra adama gideceksin falan. Bunlar çok klasik artık. Bunları zaten ezberlemişsinizdir diye düşünüyorum. O yüzden bunlardan bahsetmek istemiyorum. Öncelikle plan arkadaş bulmak. Hani önce bir çevre edinmek lazım. Çünkü tek başınıza bir aylığa girerseniz gerçekten çok yorulursunuz ve sıkılırsınız. İkinci önemli noktaya gelecek olursam da ayın öncesinde arkadaşlarınızla bir plan yapmanız lazım. Hani şu saatlerde ben kasarım, şu saatlerde sen kasarsın falan diye bir plan yapmanız lazım. Ayın öncesinde olmasa bile hani gün başında bunu yapmanız lazım. Çünkü ona göre kasmanız lazım sizin. Örneğin her güne bir hedef koyabilirsiniz. İlk gün mesela 10K kasarsınız. İkinci gün onu 7K'ya düşürürsünüz. İki günde toplamda 17K kasmış olursunuz yani. Böyle yapmanız lazım. Tabii plana uymayan arkadaşlarınız varsa biraz sıkıntı çıkabilir. Yaptığınız plana uymanız lazım yani sadık kalmanız lazım planlarınızda. Şunları alalım hemen. Şunları da bastık mı tamamdır. Olur da tankınız yoksa ya da arkadaşınız yoksa az sonra size farklı bir taktik daha göstereceğim. Bir sonraki halde. Bu maçı hemen bitirelim şöyle. Hemen adamı bulmaya çalışacağım. Şimdi az önce beni kırdı. Keşke uğraştırmasa şu anda. Hemen bitirmek istiyorum bu turu. Adamı buldum bu arada. Yine Serdar abinin loncasında. İki videodur Serdar abinin loncasındakiler beni trollüyor herhalde. Çözemedim ben. Hemen keselim şöyle. Evet, ikinci partta karşınızdayım. Hemen madenimize geçelim. İlk partta da bahsettiğim gibi bu partta üçüncü taktiğimi vereceğim. Eğer ki arkadaşınız yoksa ya da tankınız yoksa solda da kasabilirsiniz. 2-3 dakikada maçı bitirebilirsiniz. Zaten bunlar artık klasik 48 blok ve bir tane gap alıyorsunuz. Yeterli. Evet, şöyle hemen base'imize geldik. Seni alır mıyız acaba? Hızlı olmamız lazım.
Tamam. Güzel bir şekilde aldık. Hemen kırıyoruz. Bir tur daha keselim seni. Ya bunları zaten biliyorsunuz öyle düşünüyorum. Hani bir defa keseceksiniz soloda. Ondan sonra kırıp tekrar kesmeniz lazım. Verimli puan almak istiyorsanız eğer ki. Hemen bundan sonra yan tarafın çaprazına geçiyoruz. Taktiğe devam ediyoruz şu anda. Şöyle geldik. Turuncu bunu arkalar diye düşünüyorum şu anda. Hadi turuncu yapabilirsin. Tamam, birbirlerine girdiler şimdi. Ben clean up atacağım. Girsinler birbirlerine. Tamamdır. Şimdi ben geldim. Kırmasına izin vermeyeyim. Tamam, ben kırabilirim artık. Şöyle yandan kırsam kıramam. Turuncu kıracak ki seni. Bana mı gidiyor? Ha, bana da gitmiyor. Tamam, moru kırmış, tamam. Mordan verimli puanımızı alalım. Tamam. Seni de alalım şöyle. Mis. Sadece 4 puan zararımız var şuradan ve birazcık geç kaldık. O sıkıntı biraz. Şimdi taktiği devam ettirecek olursam önce yan tarafımızı eliyoruz. Sonra onun çaprazını. Ondan sonra onun yan tarafını eliyoruz hemen. Bundan sonra taktiğin geri kalanını anlatacağım. Alev topunu attım da o ne öyle? Niye sana sekmedi o? Zaten setim var. Seni alabilirim bence kolay bir şekilde. Zaten bir kere de kesmiştim aslında. Direkt attığım gibi kırabilirim seni. Tamamdır. Evet. Bu tarafı da elledikten sonra hemen mide koşmam lazım. Fakat sarı gitmiş gördüğünüz gibi. Kırmızı da toplamış. Ben yavaş kaldığım için bunlar benden çok daha önce topladılar. Normalde önce yan tarafımı, ondan sonra onun çaprazını, ondan sonra onun yan tarafını elledikten sonra hemen mide koşmam lazımdı. Fakat biraz geç kaldım. O base'de oyalandığım. Taktiğin devamı da buradan çıkan zümrütlerle beraber hem adamlara set aldırmamış oluyoruz, hem ops yaptırmamış oluyoruz, hem de kendimize Ender Pearl alıp adamların direkt base'lerine koşabiliriz. O yüzden bayağı işe yarıyor. Seni uçuralım kanka. Aynen. Hop. Tamam. Hemen kırdım. Aa, gap'im yok. Sıkıntı çıkabilir. Umarım çıkmaz. Adam beni uçuruyor. Tamam. Güzel bir şekilde aldık seni de. Bu arada şu köylü taktiğini kullanabilirsiniz. Bunun içine girince adamlar size hit atamıyor kolay kolay. Onu da kullanabilirsiniz. Eğer ki bug'a girmiyorsa, umarım girmiyordur. Adam hala midi topluyor. Bu arada bir aksilik çıkmazsa bu akşam büyük ihtimalle yayın açabilirim. İftara doğru falan. Tamam, mid'e geldik. Hatta ben niye buraya geldim ki? Direkt kırmızıyı kırayım artık. Çünkü çok uzattı. Normalde solo oyunlarının 2-3 dakika sürmesi lazım. Hatta en fazla 3-4 diyeyim size. Ben şu an 4. dakikadayım. Hatta 5 kırdım şöyle. Bir tane de keskinlik basalım. Şu an videoda olduğum için çok tryhard oynamıyorum. Fakat genelde oyunlarım benim 2-3 dakikada bitiyor. 2-3 dakikada bitiyor dediğimde hani öyle az kırma falan almıyorum. 4-5 kırma alıyorum. Bir de son kanlarımı falan alıyorum yani. Öyle oynuyorum. Adam tüm korumaları falan her şeyini basmış. Bu adamı kaybedebiliriz bence. Hatta büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Çünkü bayağı bir gelişmiş. Şuna baksana, tank olmuş. Ne yapalım sana kanka, ne istersin? Alev topu istersin. Olur. Şöyle bir maymun ettik adamı. Üstümden gelsin. Çok iyi işime gelir. Alt blok yapacağım. Gelmedi. Tamam. Hop şöyle iki tane.
Aldık ya seni o kadar şey basmana rağmen. TNT jump hadi. Hop lan. Bir tane daha koy hadi. Yok yemezler. Olmaz. Hop aldık seni de, tamam. Evet, videonun sonuna geldik. Bu videoda sizlere iki tane bilgi verdim. Bir tane taktik verdim. Bu taktiği solda uygulayabilirsiniz. Gerçekten işe yarıyor. Ben onu kullanıyorum genelde. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.